Merhabalar. Bir haftayı bitirdik. Bir kilo yağ kaybı oldu. Yani tam bir kilo değildir de. bir kilo değil ama yani e, tartıda bir kilo tam tam olarak düştü. E, mümkün olduğunca vücuttaki şeyleri attık. Bugün Protein Ocean'ın yeni lansman özel protein tozu geldi. Sizlerle birlikte ona bakalım. Evet, bu şekilde. Böyle gözükmüyor mu? Açıyı düzelteyim. Çok iyi. Biraz patates etmişler ama olsun. Cookie ve banana, yani kurabiye ve muz aromalı. Lansman özel olduğu için indirimdeydi. üç kutu aldım. Aha da böyle. Çok iyi abi. Çok iyi. Ee, daha önce hiç içmedim. Yani bunu içmedim. Daha önceden Protein Ocean'ın bütün ürünlerini kullandım. Kaliteliydi. Güzeldi yani. İlk defa bunu deneyeceğim. Biraz kötü oldu. Şöyle yapalım. Evet. Bir de bunu aldım. Ee, Superfoods diye geçiyor. Green Detox diye geçiyor. Ben bunun karıştırılmalısını almıştım. Onu içememiştim. <laughs> Şimdi bunu ilk defa lansman özel deneyelim. dört yüz gram. Totalde üç tane aldım. dört kere üç on iki. Yani bir kilo iki yüz gram yapıyor. Bana bu üçünün maliyeti bin beş yüz T L'ye denk geldi. Çok ucuz. Yani çok ucuz. Besin içerikleri, yani servisinde üç yüz altmış iki gram e, kalori, e, kilojül var. seksen beş e, kalori. E, yani yirmi beş gramında yirmi gram protein var. Bence gayet iyi. E, beş gram B C A var. B altı var. Ve enzim var. Önce koku testi. Şunu şöyle komple açalım. Güzel kokuyor. Bayağı güzel kokuyor.
Daha çok muz aroması daha sanki böyle yok. Cookie. Cookie tadı geliyor. <laughs> Güzel. Güzel. Bir de ücretsiz shaker yolluyorlar. bin beş yüz T L'ye geçtiğim için. Bu şekilde. Kalite. Çok kaliteli yani. Ben hep bunları kullanıyorum yani. Şimdiye kadar hiçbir sorun olmadı. Ee, şimdi bir iki ölçek içelim. Bakalım nasıl olacak. Evet. Suyumu kattım. Şimdi de bu ne kadar, bu yirmi beş gram değil lan. yüz, yüz bu. Büyük ölçek vermişler. Sanmam bunun yirmi beş gram olduğunu. Bir ara hassas tartıda tartarız. Şimdi bakalım nasıl karışıyor. Hızlı mı? Sindirimi nasıl? Tadı nasıl? Bunlara bakalım. Şu ana kadar gayet güzel geldi tadı. Heyecan yok. Şimdi onu karıştıracağız. Ama önce kaza çıkmadan önce şunu bir kapatalım. Kapattık. Bunu da koyduk. Bu protein tozu yani supplement olarak bence insanlığın bulmuş olduğu en kaliteli, en mantıklı şeylerden birisi. Yani çünkü insan vücudunun sürekli proteine ihtiyacı var ve proteini karşılamak, yemek, içmek ve sindirmek oldukça zor. Fakat böyle yani seyahate çıktığınız zaman, çok büyük bir işlerde takıldığınız zaman vesaire böyle bir şey kullanırsanız direkt tak diye hallediyorsunuz. Ya da mesela günlük almanız gereken protein ihtiyacı açıkta kalırsa protein tozları oldukça yardımcı oluyor, faydalı oluyor. Ee, yani mesela doksan kilo birisinin minimum profesyonel spor yapıyorsa alması gereken protein miktarı iki gram. bir nokta sekiz, iki, iki nokta iki. Çok büyük sporcuysa üç, üç buçuğa kadar gidiyor. Nasıl alacaksın onu? Bunlar faydalı oluyor. Yani bu arada alırsınız. Mesela işte beş yüz beş yüz iki tane beş yüz gram tavuk göğsü yerseniz iki yüz seksene iki yüz yetmişe yakın protein alırsınız. Ama bunun sindirimi, sürdürülebilirliği, maliyeti, Böbreklere yapacağı şeyler sıkıntı. Böyle kaliteli bir protein tozu alırsınız. Spordan sonra çakarsınız bunu. Kafa rahat. Ve bir de şey, bilmiyorum bana mı öyle geldi de, e, shaker'ı biraz daha küçültüp minima, e, şey, minimalize etmişler. Hoş olmuş. Evet. İçinde parçalayıcısı da var. Neredeyse bir, bir dakikadır falan çalkaladım. Bakalım tortuk gelecek mi? O önemli. Hmm. Bir dakika, bu daha geriye gidiyor mu? Gidiyormuş, tamam. Herhangi bir tortuk gelmedi. Şeyi azaltmışım. Ölçeği azaltmışım. Muzlu kurabiye gibi daha çok. Kurabiye ve muz değil de muzlu kurabiye gibi. Hani markaların var ya böyle içinde muz kreması olur, üstünde de kurabiye olur. Onlar gibi tadı. İçiliyor. Kötü değil. Lezzet olarak tatlı seviyorsanız yedi sekiz alırsınız. Ben de buna sekiz, sekiz üzeri veririm. Lezzeti öyle kötü değil. Ağzı böyle tortuk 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 yapmıyor. Az bir şey kaldı. Şu Green Detox'u da deneyelim. Ben dediğim gibi o karıştırmalısını aldım. İçiliyor mu? İçiliyor da bir yere kadar gitti abi. Bir yerden sonra gitmedi yani. Belki benimle alakalıdır. Bir şey diyemeyeceğim. Evet. iki bin yirmi sekize kadar tarihi var. Yani <laughs> bu güzel de yani şey, bunun tadını çok beğenmeyebilirsiniz. Kapalı kutu. İlk defa açıyorum. Koku çok iyi değil. Şimdi besin bir tablet, bir tablette yüz miligram brokoli, limon tozu, bir tane alabiliriz. Tamam. Şu şekil bir yapıda. Boyutu şöyle. Çok büyük değil. E, amino asit kapsülleri var ya, onlara benziyor. Sıfır bir tadı yok. Ağızda parçalanmıyor. Suda da erimiyor. Direkt bunu kullanım hakkında bir şey yazmamışlar.
Tavsiye edilen günlük porsiyonu açmayın. Yetişkinler için bir tablet. Tamam. otuz tablet var. Yani bir ay getiriyor. Ha ha, how to take. Bir tablet liquid each. Tamam. Varmış. İçim bunun da kolay. Bak bu korkutmadı. Güzel oldu. Yani diğeri gibi değil. Hapı tavsiye ederim. Ya diğeri de eğer evde blenderınız varsa diğerini de tavsiye ederim. Sıkıntı değil. Şöyle form check göstereyim. kırk üç. Kollar kırk üç. Dün omuz yaptım. Göğüs yaptım. Arka kol yaptım. Bas karnı bas. Şimdi yulaf yiyeceğim. Tavuk yiyeceğim. Sonra da spora giderim. Natürel bu kadar oluyor. Daha da iyisi olacak.